Arkadaşlar merhaba. Bugün YouTube'da nasıl canlı yayın açacağınızı göstereceğim ama açılmıyor telefonlarda diye biliyorum. Bir dakika, şunu kapa. Şimdi şuradaki simgeye tıklayın. Şuradaki YouTube simgesine arkasında olan. Buna tıklayın bir kez. Canlı yayın deyin. Bakın, kanalınızı mobil canlı yayın için güncel uygunluk koşullarına karşı. Bakın, şu an beni görüyorsunuz arkadaşlar. Canlı yayın için web kameranızı veya yayın yazılımınızı kullanmaya devam edebilirsiniz. Tamam diyorsunuz ve atıyor sizi. Dur bakayım. Daha fazla bilgi diyelim. Dur. İlk kez mobil canlı yayın yapıyorsanız canlı yayın özelliğiniz ilk kez etkinleştirilmesi 24 saat bulabilir. Allah Allah. Bir dakika dur. Şimdi ben canlı yayına tıkladığımda 24 saat beklemem mi gerekiyor? Allah Allah. Neyse arkadaşlar, bugün bu kadar olsun. Kendinize iyi bakın. Bay bay.